Stoklar işletmelerin en büyük varlık kalemleri arasında yer almaktadır. Bu kalemler işletmelerin devamlılığını sürdürebilmeleri için büyük bir rol oynar. Fiziksel olarak ifade edebilecek tüm kavramlar stoklar adı altında toplanmaktadır. Üretim yerinde üretilecek olan ürün için kullanılacak malzemeler stoklar içerisinde yer alır. Örneğin ekmek üreten bir fırının üretim için kullanmış olduğu un, yumurta gibi ürünler stoklar içerisinde kendilerine yer bulur. Bazı işletmeler stoklar kavramı yerine envanter kavramını kullanmaktadır. Özellikle tekstil sektöründe bunu daha sık bir şekilde duyabilmekteyiz. Stok, işletmenin ihtiyacı olduğu fiziki mallara yapmış olduğu yatırım olarak tanımlanabilir. Stoklar karışıklık meydana gelmemesi açısından beş farklı bölüme ayrılmaktadır. Bunlar, ham maddeler, yarı mamuller, mamuller, hazır parçalar ve yardımcı malzemeler olarak sıralanabilir. Stok ürünler direkt olarak satılmak için alınabildiği gibi üretilecek bir ürün için ihtiyaç duyulduğu için de alınabilir. Stokların muhasebeleştirilmesinde T M S iki standardı kullanılabilmektedir. Ana ama ürün üretiminde oluşacak maliyetleri hesaplamak ve satış sonrasında ortada kar mı yoksa zarar mı olduğunu hesaplayabilmektir. T M S iki standardına göre stoklar, stoklar, işletmelerin alışılmış işlemleri dahilinde satmak amacıyla bulundurduğu, satmak amacıyla ürettiği varlıkların yanı sıra hizmet sunarken ya da üretim gerçekleştirirken kullanacağı ilk madde ve malzeme biçimindeki varlıklar olarak tanımlanmıştır. Stoklar, yeniden satmak amacıyla satın alınmış olan mallardan, işletmenin ürettiği ya da üretimde bulunan mallardan, üretimde kullanılması için bulundurulan ham madde ve malzemelerden oluşur. T M S iki standardına göre stoklar nasıl değerlendirilir? T M S iki stoklar standardı için tercih edilebilecek iki adet maliyet yöntemi bulunmaktadır. İşletme bu iki yöntem arasından birisini tercih ederek değerleme işlemi gerçekleştirebilir. Bu yöntemler, ilk giren ilk çıkar yöntemi, FIFO ve ağırlıklı ortalama maliyeti yöntemidir. T M S iki stoklar standardı üzerinde hangi yöntemin kullanılması gerektiği belirtilmez. T M S iki stoklar standardına göre normal şartlarda birbirleriyle ikame edilemeyen stok kalemleriyle özel projeler için üretilen veya satın alınan mal veya hizmetlerin maliyeti, her bir varlığa ilişkin özel maliyeti dikkate alınarak belirlenir. Diğer bir ifadeyle stoklar tek tek gerçek maliyetleriyle değerlenir. Maliyetin özel olarak belirlenmesi ise, maliyetin belirlenen stok kalemleriyle ilişkilendirilmesini ifade eder.
Örneğin, bir otomobil galerisi dönem sonu stoklarını oluşturan otomobillerin maliyetini belirlerken, stokunda bulunan otomobillerin her birinin maliyetini, otomobillerin motor numarası ile alış faturalarını karşılaştırarak tek tek tespit eder. Bu yöntem uygulamada has ya da gerçek maliyet yöntemi olarak bilinmektedir. Stoklar, maliyetin ve net gerçekleştirilebilir değerin düşük oranı ile değerlenir. FIFO yönteminde, işletmenin kullanmış olduğu, satmış olduğu mallar, işletmenin stoklarına ilk giriş yapmış ürün olarak kabul edilir. Örneğin A ürünü üretime gönderilerek ekmek üretildiyse, işletmenin stoğuna ilk olarak A ürünü girmiştir. Satılan ve üretime gönderilen her durumda ilk olarak yazılır. Bu yöntem daha çok hasar görebilecek ve çabuk bozulabilecek olan ürünler için kullanılır. Dönem sonu yapılacak olan değerleme işleminde elde bulunan mevcut stok ürünlerinin değeri, satılan stok ürünlerden çok daha yüksek çıkacaktır. Ağırlıklı ortalama maliyet yönteminde, birim maliyet, dönem başı malı mevcudu ve dönem içerisinde alınan malların toplam maliyetlerinin toplam mal miktarlarına bölünmesiyle tespit edilir.